Merhabalar. Ay birazcık fazla sesli oldu. Şimdi bugün aslında ben bunun çoğunu tamamladım ama size de göstermek istiyorum. Ee, burada envanterimde görüyorsunuz ki oyuncaklarım var. Ee, bir oyun odası tasarladım. Bora'dan gizli. Neden Bora'dan gizli? Çünkü bana her ben oyun oynadığımda gelip ben de oynayayım diyor. E tabii ki tamam diyorum. Beraber oynayalım diyorum. Ama alıyor ve bir saat boyunca kendi <laughs> oynuyor. O yüzden kendime bir oyun odası yaptım. Gizli. Nerede diye soracak olursanız merdiven altında. Hemen oraya gidelim. Size de göstereyim. Böyle açılıyor. Böyle bir yer ayarladım. Şimdi ne kadar seveceksiniz çok merak ediyorum. Hadi kapan, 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 kapan. Tamam, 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 tamam. Duymaması lazım çünkü evde Bora biliyorum. Ya üst katta ya mahzende. Hemen böyle size göstermek için videoyu açtım. Umarım beğenirsiniz. Bakın. Yani, eee, burada işte oyun setup'ım var. Laptopumu buraya koydum. Oturma alanı. Televizyonum burada. Film izlerim diye düşündüm burada böyle oturup. Yani çok güzel bir yer oldu. Eee, çiçeğimi koydum. Sadece bir tane yeşillik var şu an ama olsun. Eee, kitaplık. Eee, çizgi roman dergilerim. Oyun konsolları. E, dans etmek için bu çok lazım. Bunu bu arada çok seviyor. Tek ikili yapabildiğim şey bu herhalde. Neyse. Basketbol için böyle bir alan ayırdım. Size hemen ışığımı da açayım. Böyle bir yer ayırdım. Burada langırtımız var. <laughs> Bunlar Bora'ya çok benziyor bu <laughs> arada bence. Neyse. Bilardomuz var. En sevdiğim ikili bunlar olabilir. Dartımız var. Ee, buraya hemen bunu bir yere koyalım şöyle. Bu önemli çünkü. Yani bunu tabii orada kullanacağım ama şimdilik burada kalsın. Nintendo'muzu koyalım. Minepoly'mizi koyalım ve TARDIS'imiz var. TARDIS'imizi de buraya koyduk. Biliyor musunuz? Biliyorsanız bu diziyi lütfen yorumlara yazın. Benim en sevdiğim dizilerden biri çünkü. Ve burada diğer favorilerimden biri salıncağımız var. Ben burayı çok seviyorum. Yani hem yüksek açıdan bakabiliyorum, her yeri görüyorum ve çok güzel olduğunu düşündüğüm bir yer burası benim. <laughs> Yani siz burayı sevmişsinizdir umarım. Bu açıdan bakınca daha güzelmiş. Yani burayı puanlayın. Ne kadar iyi yaptığımı lütfen puanlayın. Ben buraya kendime bunu tasarladığım için on üzerinden dokuz veririm. Neden dokuz veririm? Çok sevdim burayı ama tabii ki eksikleri var. Daha yeni yani koyulacak. Enerji tasarrufu da önemli, onu koyduk. Ne oynasın acaba diyecektim. Bora. Bora mahzende. Bu taraf mı mahzen oluyor, bu taraf mı mahzen oluyor? Şu, e, ay çok kafam karıştı. Galiba şu taraf mahzen oluyor. O, o taraftan geliyor zaten ses. Buraya bulma ihtimali var mı ya? Yani dolapları açıp kapatıyor ama umarım yani mahzeni genişletme gibi bir fikri yoktur yani. Yoksa burayı hemen bulur. Yani burayı bulması hakkında tabii o kadar da endişelerim yok. Yani burada çok eğleniriz onunla büyük ihtimalle ama kendisi birazcık fazla oynuyor. Her şeyle bana <laughs> bırakmıyor. Neyse buradan bir çıkalım. Evet Evet, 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 evet. Kapan, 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 kapan. <clears throat> Şimdi Bora'nın yanına gidelim. <clears throat> Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Gizli saklı hiçbir şeyimiz yok. Sadece yukarıdaydım ya da dışarıdaydım. Yani yukarıdan aşağı indiyse onu fark eder çünkü orada <laughs> olmadığımı. Dışarıdaydım. Dışarıda işte bir şeyler topluyordum. Öyle ya. <clears throat> Bora, ne yapıyorsun?
İyi hayatım, dolaplara bir bakayım dedim ne kadar nitroksinimiz kaldı diye.
Ha iyi, tamam o zaman sen devam et. Ben de işte dışarıdayım, tamam mı? Ee, blok falan topluyordum belki evi yenileriz diye. Ee, onunla uğraşıyorum işte. Sen de devam et. Görüşürüz o zaman, tamam? Yani sonra görüşelim. Bir iki saat sonra falan görüşelim.
Tam bana ihtiyacın olursa çağırırsın, gelirim yardıma.
Tamam hadi bay bay. Sana kolay gelsin. Bay bay. Tamam, fark etmediğini düşünüyorum. <laughs> Yani ne düşünecek ki zaten? Benim gizli bir oda tasarladığımı düşünmez herhalde diye düşünüyorum. Niye öyle bir şey olsun zaten, kapan. Kapan. Çok sevdim ben bunu. Yani şu ana kadar evde tasarladım. Mahzeni de ilk başta gizli yapmıştım ama şu an Bora'yla ortak kullanıyoruz mesela. Ee, burası da büyük ihtimalle öyle olacak. Yani ortak eğlence alanımız gibi bir şey olacak. Ya buraya Zogi'yi de getirmeyi çok isterim. Yani Zogi'ye de mesela bir, e, işte havuz tarzı bir şey yaparız belki. Çok güzel olur bence ya. Neyse, oyun mu oynasak acaba? Burada mı oynasak acaba ya? Ya da aslında çok fazla şey de var yani, bilemiyorum ne yapacağımı. Aslında daha fazla getireceğim şey olması lazımdı benim. Bir sandığıma bak, çıkıp bakacağım. Yani sandığımda olması lazım.
Catalina, merdiven ikiye mi ayrılmış?
Koko!
Ben yanlış mı görüyorum?
Ya sen gördün mü orayı? Ya neden geliyorsun hemen böyle? Zil aç falan çalsana ya.
Patrona bir şey söylemeye geliyordum ama merdivenler daha çok dikkatimi çekti. Ne var orada? Bakayım mı? Bakayım bakayım.
Of tamam, meraklı ya. Gel tamam. Gel göstereceğim ama patronu söylemek yok, tamam mı? Asla söylemeyeceksin.
Bunu söylemem bile çok kırıcı Catalina. Benden sır çıkmaz.
Tamam hadi. Sessiz ol ama, tamam mı? Sessiz. Gel.
Geliyorum ben. Sen gel dedin, kızma sonra.
Gel gel tamam gel.
Oha, çok iyi burası. Tam benlik. Neden daha önce görmedim ki ben burayı? Çok iyi burası. Bayağı güzel.
Yani yoktu tabii burası zaten de yeni yaptım. <laughs> Sevdin sen burayı sanki, değil mi? Yani buranın sevilmeme imkanı yok bence de zaten.
Langırt da var. Hayatta en çok sevdiğim şey langırt oynamak.
<laughs> Her yere böyle dolaşacaksın değil mi? Çok heyecanlı değil mi? Yani ben de ilk başta burayı yaptığımda çok heyecanlanmıştım. Bütün her şeyi
Beraber oynarız diye hep bunlar değil mi?
<laughs> oynayacağız diye, evet.
Salıncak en çok sevdiğim şey. Bu hayatta çok seviyorum onu. Çok sevdim.
Evet evet, favorilerimden biri gerçekten. Dart da oynarız belki hem sonra.
Gerçi basketbol daha çok dikkatini çeksin. Oo! Oo! Aferin. Çok iyiydi.
Şimdi sana hayatta en çok sevdiğim şeyi göstereceğim. Bak şimdi izle.
Yani seviyorsun sen tabii dans işini falan da. Yani.
Hangi şarkılar varmış? Hepsi favorilerim benim. Hangisini açsam? Şunu seçtim. Bak işte Catalina, en iyi figürlerimi göstereceğim.
E, dans edebilirsin tabii Coco yani. A Onu envanterinde mi taşıyorsun? <laughs> Aa, dur dur. Duyacak. Dur. Duyacak, duyacak.
Unuttum ben patron. Duymaz o, duymaz o, duymamış. Yani merak etme. Kaptırdım kendimi.
Ya tamam, gelip dans edersin sonra ya. Duyacak hemen mahzendeydi. Şurada şurada hemen orada. Tamam hadi sen git Coco. Ben çağıracağım seni, tamam mı sonra?
Hmm.
Üzülme, hayır.
Hmm.
Hayır bak Bora evden gitsin, ben sana şey yapacağım, halledeceğim. Dur açayım sana kapıyı. Çık hadi. Üzülme o kadar. Üzüldü ya, kıyamam. Yani çağıracağım ya onu, gerçekten çağıracağım ama yani Bora'nın duymaması gerekiyor. O kıyamam sana, nasıl gidiyor? Yapma böyle ya Coco. Çağıracağım seni. Oynayacağız orada, böyle saatlerce oynayacağız. Ama işte birazcık şu an olmuyor yani. A
Catalina'm ne yapıyorsun burada? Koko'ya ne oldu, üzgün üzgün gidiyor?
Yok yok bir şey yok ya. Ee, Varvara ya üzgündü işte, onu birazcık anlattı gitti yani. Senin işin vardı çünkü, o yüzden sen merak etme. Konuşursun sonra onunla sen.
Gidip konuşsam mı ben de bir ya? Üzgün duruyordu. Konuşunca rahatlar belki.
Yani olsun tabii, gidip beraber konuşuruz sonra. Şey yapma yani. Sen de üzülme o kadar. Çünkü yani yaşasın birazcık duygusunu bırak. Ee, senin işin vardı hem. Sen ona devam etsene. Ben de ona devam ediyorum zaten. Şimdi gideceğim. <clears throat> Ha ha, orayı gördün mü acaba sen? Ee, şey şey direkt evden çıktın değil mi sen? Hı?
Ağlama sesleri duyuyor gibi oldum ama emin olamadım, çıktım hemen. Bir şey mi oldu?
Ha. Aa, aa. Yo yo şey şey sen git. Ee, sen git blok topla. Ben de şey yapayım. Ben de e, evde işlerim var, onu halledeyim. Hı? Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim blok topladığın için.
Tamam, başka bir şey lazım mı?
Yok yok.
Tamam, ben bir bakıp geliyorum.
Bobby'ye mi bakacaksın? Bobby niye orada olsun ki? Gerçi Bobby'nin nerede olduğu da belli olmuyor. Neyse burası açık kalmış. Açık kalmış. Görmemiştir herhalde değil mi? Ya da neyse ya. Görmedi herhalde. <laughs> Umarım görmemiştir yani. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada kapatalım çünkü her an gelebilir. Ben burayı daha iyi bir gizleme şekli bulacağım. Ee, sağda ve solda çıkan kartları da izlerseniz çok sevinirim. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler, görüşürüz.